Gıpta kimlere edilmelidir?
عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله مالا فسلط على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Günün Hadîs-i Şerîfi. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu teala anh'tan işittim, şöyle dedi. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İki kişiden başkasına gıpta olmaz. Allah tarafından kendisine mal verilip de o malı hak yolunda harcayan kimse, Allah tarafından kendisine hikmet verilip de onunla amel eden ve onu başkalarına öğreten kimse.